Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Pentago oyunumuzun taktiklerini öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar, oyunumuzun taktiklerini az çok biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için öğretirsiniz arkadaşlar. Bu videodan izleyip onlara da izletebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, Pentago oyunumuz. Bu oyunumuzda arkadaşlar birinci taktik orta kapma. Eğer ortaları kaparsanız daha fazla şansınız olur. Yani oyunu kazanmak için daha fazla şansınız olur. Şimdi arkadaşlar diyelim iki ortayı siz kaptınız. Bakın böyle beşli yapacaksınız. bir, iki, üç, dört yapamazsınız. Çapraz yapamazsınız ama böyle deneyin. Ee, veya şuradan beşli yapmaya çalışın. Buradan beşli yapmaya çalışın. Zaten eğer dört ortayı da kaparsanız şöyle oluyor oyun. Arkadaşlar çapraz yapabilirsiniz. Çaprazları yapabilirsiniz. Ondan sonra düz yapabilirsiniz. Her yerden yani yapma şansınız var. Arkadaşlar bu sırada siz böyle beşli yapmaya çalışırken, tabi arkadaşlar ben taktik verdiğim için e, oynamıyorum oyunu, çevirmiyorum. Siz kesinlikle çevirmelisiniz. Çünkü olur da bir turnuvaya falan katılırsanız e, çevrilmesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi e, oyunumuzda şöyle bir beşli yaptınız. Zaten ortaları çevirdiğinizde değişmiyor. O yüzden ben sadece böyle dokunuyorum. Hangi yeri çevirdiğimi gösteriyorum. Arkadaşlar şimdi oyuncuya direkt böyle yapmayın. Çünkü oyuncu bunu anlar. İlk önce ikili yapın. Ondan sonra gizlice üçlü yapmaya çalışın. Bir de arkadaşlar size çapraz taktiğini göstereceğim. Şimdi dört ortayı da kaptınız. Şöyle çapraz gittiniz ya, bak beşli yaptınız ama bu apaçık ortada. Ama oyunu oynadığınız için diğer oyuncu da sizle işte beraber taşlarını koyacak, bir şeyler yapacak. Şöyle bir şeyler oldu diyelim. Mesela şöyle bir şeyler var. Bilmiyorum, koyuyorum öyle. Böyle. Bunun şimdi çok da bir belirli yeri yok. Gördüğünüz üzere. Şu anda bir altılı yapmış, pardon beşli yapmış oldum. Yani ne belirgin oluyor, hiç belirgin olmuyor bile yani. O yüzden ee, siz şey yapın. Çaprazlamalarda daha e, oyunu kazanma şansınız olur. Şimdi arkadaşlar oyunumuzda şöyle taşlarımı ben bir toplayayım. Şuraya koyayım.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere oyunumuzun birinci taktiğini açıkladım. Orta kapma. İkinci taktik ise şöyle. Ortaları kaptınız, oynuyorsunuz, oynuyorsunuz, oynuyorsunuz. Ama ikinci oyuncu hücum yapıyor. İşte böyle bir şey olamaz. İlk önce siyah veya mavi, kırmızı koyu renkliler başlar her zaman. Siz eğer koyursanız, koyuysanız hücum yapacaksınız. Mesela hücum yapacaksınız. O da sizin hücumlarınızı engelleyecek. Yani bir nevi şey gibi. Siz hücum yapacaksınız, o sizin hücumunuzu engelleyecek. Siz hücum yapacaksınız, işte o sizin hücumunuzu engelleyecek. Böyle oyunumuz devam edecek. Mesela şu anda bu da buraya çevirdi koydu. Mesela bakın oyunu sürdürüyor böyle. Arkadaşlar ikinci oyuncu savunma yapar. Bunu da aklınıza tutun. Birinci oyuncu hücum, ikinci oyuncu savunma. Arkadaşlar ee, bir de sizin bu çaprazlamalarda işte taktik yapıyorsunuz dedim ya. İşte o zaman şimdi çaprazlamalar zaten belirgin olmadığı için e, turnuvalara falan katılırsanız çok yaran, çok işinize yarar. O yüzden zaten zorlu kişiler olacak ama o zorlu kişiler de e, şey yapabilir. Biz işte böyle şeylere çalışırken işte turnuvalara çalışıyoruz. Böyle akıl oyunlarına yani o alın arkadaşlar, alın oynayın. Çünkü işte çok işe yarıyor. İşte beynimi zihin, zihnimi açıyor gibi şeyler çok yararlı oluyor. Şimdi arkadaşlar oyunumuza bir şey yapalım. Allah Allah. Arkadaşlar taşım düştü, ben bu onu alayım.
Senin de taşın buraya düşmüş.
Şimdi arkadaşlar. Ay, Allahu Ekber. Şimdi arkadaşlar ee, şöyle bir oyun sürdü. Zaten bütün ortaları kaparsanız her türlü beşe yapma şansınız oluyor. Ama rakibiniz böyle bir oyun oynama yaptı mesela. Siz de böyle yaptınız. Şimdi ilk önce beşli yapmayacaksınız. Şöyle oyna. Bak mesela böyle. Şimdi bu senin beşli yaptığını anlamaz. Beşli yapmaya çalıştığını anlamaz. Kendisi oynar. Sen de onu hücum yaparsın. İşte şey yaparsın. Savunma yaparsın. Ya, oluyor, bir şeyler dönüyor işte. Siz ondan sonra böyle şey hücumlarınızı gizleyeceksiniz bak. O da buraya koydu. Sizin beşli yapacağınızı düşündü. Şurayı çevirdik. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle İlk önce gizlemelerini yapın. Yoksa o fark eder. Şöyle bir şeyler koyun işte, atın. Sallamaca bir şeyler yapın işte. Gördüğünüz üzere hiç beşli belli olmuyor. Ve şuraya koyun. O zaten görmediği için oynamaya çalışacak. Sen de ne oynuyorsun kardeşim? Oyun bitti diyeceksin. bir, iki, üç, dört, beş. Adam kapak olacak. <laughs> Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere oyunumuzu taşlarını topladık. Arkadaşlar oyunumuz tamı tamına üç el oynanır. Yani üç el oynadıktan sonra işimiz çok da kalmıyor. Zaten üç el oynadıktan sonra diğer şeye geçersiniz. Üçünü de siz kazandınız diyelim. O zaman başarılı bir oyuncusunuz. Şimdi arkadaşlar biz çok çalışıyoruz. İşte turnuvalarımız olacak. Ee, sizin de abone ve desteklerinizle inşallah turnuvada da bir galip gelebiliriz. Şimdi arkadaşlar oyunu size anlatacağım. Başta anlatmayacağım dedim ama bir anlatayım. Şimdi arkadaşlar oyunumuz her kareye bir taş koyduğunda o kareyi döndüreceksin ama koyduğun taşı değil. Şimdi diğer karelerimiz boş olduğu için bunları döndüremiyoruz. Diğer karelerimiz boş ya, biz şimdi bunları döndüremiyoruz. O yüzden ilk oynadığında burayı döndür. İlk oynadığın yeri döndüreceksin. Sonra buraya geldiğinde işte burayı döndüreceksin. Ya da burayı da döndürebilirsin. O da var. Şimdi diyelim Şimdi diyelim böyle bir oyun sürdü. Bak sen üçlü bile alsan avantajın oluyor. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Gördüğünüz üzere. Ee, ama buradan çapraz yapamazsınız. Yani her yerden neredeyse yapabiliyorsunuz diyorum. Ay, ay. Şimdi arkadaşlar anlattığım üzere şimdi ee, siz, ben tekim şu anda. Bir öyle oynayalım. Ben bir kendi kendime oynayayım. Mesela atıyorum oyuncu şöyle bir oynama yaptı. Ben de şöyle yaptım. Ondan sonra oyun devam ediyor falan. İşte şöyle, bu böyle. Allah. İşte bu senin beşliğini kapattı. Sen buraya geldin. Belli etmedin. Ondan sonra gizlemelerini yaptın. Adam da bir yandan şöyle geldi. O da senin beşli yapacağını unuttu. İşte böyle bir şeyler yaptı. Böyle bir şey oldu. Sen de <laughs> yapacaksın. Böyle güleceksin. Ondan sonra burayı çevireceksin. Oyunu bitireceksin. bir, iki, üç, dört, beş gibi. Evet arkadaşlar videom bu kadardı. Hepinize iyi günler diliyorum. Ee, görüşürüz ve bay bay.